Coşkun Bey merhaba.
Merhaba Hülya Hanım, hoş geldiniz.
Çok teş- çok teşekkürler, hoş bulduk. Burası çok güzel bir alan, güzel mobilyaların olduğu Coşkun Mobilya'dayız biz şu anda. Öncelikle hizmetlerinizden, faaliyetlerinizden, tercih edilme sebeplerinizden önce izleyicilerime ben sizi tanıtmak istiyorum. Coşkun Bey kimdir ve buranın hikayesini bizle paylaşabilir mi? Buyurun efendim.
Coşkun Aloğlu ismim. Karabük ve Safranbolu'da bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana mobilya sektöründe işçilikten başlayıp, e, kendi işimizi kurduk.
Evet.
Karabük ve Safranbolu halkının tercihiyle iki bin dokuzda da kendi işimizi kurduk.
Evet, çekirdekten yetiştiniz aslında sizler.
Çekirdek
Bu bölgeye hakimsiniz. Neyin ne olduğunu da biliyorsunuz aslında. Karabük'teyiz şu anda biz. Karabük'te bir yer, yerimiz var. Öyle değil, merkezimizde sanıyorum. Peki buranın birazcık hizmetlerini açmak istiyorum ben Coşkun Bey. Neler yapıyoruz burada? Bir gün nasıl geçer?
Karabük ve Safranbolu halkına, e, Karabük'te mobilyanın, e, en güzel şekilde tecrübeli elemanlarımızla hizmet vermeye çalışıyoruz. Yatak odası mobilya, işte kanepe, koltuk, e, bütün ev ürünlerinin hepsi var. Beyaz eşya da dahil.
Evet.
Halımız var.
Evet. Bazı markaların da distribütörlüğü var sizde, öyle değil mi?
Evet, evet.
Peki. E, hizmet demişken burada şu an tabii ki kendinize ait mobilyalar mı yoksa farklı hani sizin çizmiş olduklarınız mı? İnsanlar yoksa burada direkt gelip beğeniyorlar mı buradan?
Ee, Adapazarı Akyazı'da, e, üretimi olan Aytaç Home diye Aytaç Home'un mobilyalarını satıyoruz.
Evet.
Ana bayisiyiz Karabük Safranbolu'da.
Evet.
E,
Hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Coşkun Bey?
satış sonrası hizmet çok önemli. Sattıktan sonra da müşterinin teknik servis olarak ilgilendikten sonra, ürünlerinin şikayetlerini giderdikten sonra Karabük ve Safranbolu halkına en güzel şekilde hizmet veriyoruz.
Evet, önemli olan
bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana bu işi yapıyorum.
Peki, önemli olan da aslında müşteri memnuniyeti, öyle değil mi?
Evet.
E, kaç şubemiz var?
İki tane. Karabük'te bin dokuz yüz, iki bin dokuzda kurduk. Safranbolu'da da iki yıl oldu. iki bin on yedide Safranbolu şubemizi açtık.
Siz destekler geldikçe siz daha da büyüyorsunuz.
Evet.
Karabük halkına güzel hizmetler zor aslında hizmet sektörü ama siz bunu çok güzel bir şekilde başarmışsınız. Hizmet sektörü zor dedik. Başarı tesadüf değil. Sizler konuşurken de anlıyoruz. Senelerdir sindire sindire ve bu işi çekirdekten öğrenerek geliştirmişsiniz. Bu anlamda tabii ki burada birçok da mobilya sektöründe insanlar da var, mobilyacılar da var ama onlardan size ayıran özellik nedir? Olmazsa olmazlarınız.
Biz kendi işimizden başka hiç kimseyle bir işimiz yok. Kendi işimizi takip ediyoruz. Kendi işimizi kuruyoruz. Sabah sekizde geliyoruz. Akşam saat sekiz, dokuz, onlara kadar kendi işimizi yapıyoruz. Yani bir devlet memuru gibi bir tatilimiz yok.
<laughs> Evet.
Çokça çalışıyoruz.
İşinizi çok severek yapıyorsunuz.
Evet, işimizi severek yapıyoruz.
Bunu ben gözlerinizden de anlayabiliyorum.
Evet, evet. Doğru, düzgün, dürüst olduktan sonra her şey başarılı.
Evet, mobilya almak çok zordur aslında ve evimize yıllarca kullanabileceğimiz ürünler seçiyoruz ama bu anlamda bazen çok da şikayetler de olabiliyor. Kötü anlamda işte e, iyi olmayan mobilyalar gibi gibi. Bizler nasıl anlayabiliriz iyi mobilyayı ve senelerce nasıl kullanılır, hangi mobilyayı almamız gerektiğiyle ilgili birazcık bilgi verebilir misiniz bizlere?
Ya tamamen satıcıya güvenmek lazım. Biz bu işi Düzgün, dürüst, doğruyu iyi, iyi diyerekten başardık. Ee, güzel ürünleri, kendi sevdiğiniz, beğendiğiniz ürünleri sunarsanız müşteriden kesinlikle şikayet gelmez. Ben seksen dörtte işçilikten başladığımdan bu yana hala müşterim annesi, babası, torunu ben eşya veriyorum.
Harikasınız. Ürünlerinizde peki kullanmış olduğunuz malzemeler?
Ürünlerinde kullanmış olduğumuz malzemeler hepsi de T S'li, garantili, teknik servisimiz var. Hemen hemen ayda bir teknik servis geliyor. Müşterilerin şikayetlerini en kısa sürede çözmeye çalışıyoruz.
Peki hangi tip mobilyalara hizmet veriyorsunuz burada?
Ee, burada kanepe, koltuk, yatak odası, işte yemek odası, vitrin, bir eve lazım olan eşyaların hemen hemen hepsi var.
Peki kimler daha çok hizmet alıyorlar sizlerden?
Ee, Karabük ve Safranbolu halkı ve çevre ilçelerimiz var.
Evet.
Ee,
Onlara sunmuş olduğunuz hizmetler bazen inşaat sektörleri olabiliyor, toplu alımlar gibi, bunlarla ilgili yardımcı olabildiğiniz noktalar var mı?
genelde ev, normal ailelere hizmet veriyoruz. Yani bireysel ailelere, evet.
Bireysel. Peki satışınızı nasıl oluşturuyorsunuz? Senet satışlar mıdır?
Ee, kredi kartlı, nakitli ve senetli satışlarımız da var tabii. Müşterimize senet.
Evet, kredi kartı kullanmak istemeyen seneti de alabiliyorlar sizlerden.
Senetli satışlarımız da var, evet.
Bu tabii güvene de bağlı aynı zamanda, öyle değil mi?
Evet.
Peki, aslında dedik hizmet sektörü zor ama ben sizi birkaç yıl öncesine geri götürmek istiyorum. İlk açmış olduğunuz yıllara bir iş yeri kurmak çok zordur. Çok büyük hedef ve hayallerle kurmuşsunuzdur eminim.
Evet. Evet.
Çünkü yıllarca emek sarf etmişsiniz, çalışmışsınız maaşlı olarak ve kendi işinizi kurarken. O andaki heyecanlar tabii ki çok farklıdır ama şu anda hedeflediğiniz yerde misiniz Coşkun Bey?
Şu an hedeflediğimiz yerde çok çok daha ilerisindeyiz.
Şu an bunları düşünemiyordunuz o zaman demek.
Tabii, tabii düşünemiyorum.
Peki var mı farklı projeler, yenilikler iki bin on dokuzda?
Ee, şu an için iki bin on dokuzda farklı bir projemiz yok ama belli olmaz, olabilir.
Hedef hayal bitmiyor, öyle değil mi?
Evet, evet.
Peki ben vermiş olduğunuz değerli bilgileri, kaliteli hizmet anlayışınıza çok teşekkür ediyorum. Son olarak da sizi destekleyen müşterilerinize, içeride, dışarıda, çevredeki de ve personelinize neler söylemek istersiniz?
Karabük ve Safranbolu halkına en güzel şekilde hizmet veriyoruz. Teşekkür ederiz herkese.
Peki.
Size de Hülya Hanım teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Civarda da Karabük çevresi ve Safranbolu çevresinde mobilya almak isteyen herkesi de biz Coşkun Mobilya'ya davet edelim buraya. Güler yüzlü hizmet içinde diyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar farklı projelerinizde, yeniliklerinizde görüşmek üzere. Hoşçakalın Coşkun Bey.
Teşekkür ederim.